Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fark ettiğiniz gibi yeni biri var. Ben Ahmet Erdem'in babası Doğan Demiral. Bugün minik oğlum Ahmet Erdem'le beraber Roblox videosu çekiyoruz. İnşallah güzel bir video olur.
Evet, babam yine konuşmasını yaptı.
Şimdi ne yapıyoruz Ahmet Erdem? Nereye gidelim?
Şimdi at alacağım.
At mı? Ne?
He, at alacağım.
At yarışlarına mı katılacaksın Ahmet Erdem?
Hayır.
Ata binmeyi biliyor musun Ahmet Erdem?
Biliyorum.
Hadi bin bakalım görelim.
Biliyorum bak.
Dikkat et, bu eşek olmasın.
Yok yok, at.
Nasıl, zıplayacak mısın bakalım? Aa, atın üstüne çıktım bir anda.
Ya üstündeki at sembolle basınca baba ya ata biniyoruz.
Peki o zaman şaha kalkalım. Uuu, şaha kalkıyor. Bu at zıplıyor.
Ben zıplatıyorum.
Bu at nereye gideceğini biliyor mu Ahmet Erdem?
Onu ben götürüyorum baba.
Nereye gideceğini biliyor mu bu at?
Ben götürüyorum baba. Ben nereye gideceğimi biliyorum.
Hadi o zaman nereye götürüyorsun bizi söyle.
Ya baba. Atın ismi ne olsun?
Atın ismi Dıgıdık olsun. Düldül olsun, Düldül.
Steve olsun mu sen?
Hayır. Benim çocukluğumda Red Kit vardı. Onun atının adı Düldül'dü. Düldül.
Tamam.
Bir de bir şarkı var. Sen biliyor musun Ahmet Erdem? Deh deh düldül deh deh düldül. Sen düldülsün ben bülbül diye bir şarkı var. Düldül at ismi yani.
Tamam baba. Oldu mu?
Evet, evet, atımızın ismi şanlı şerefli bir isim oldu. Adı Düldül. Şarkılara konu, filmlere konu bir şey, isim.
Ah. Baba, bir şey. Arkadaşlar sence atımızın rengi ne olsun? Siyah mı olsun, böyle mi kalsın?
Bakayım.
Bak burada siyah hali var, burada bu hali var.
Bence bu hali güzel. Atlar genelde bu renk olur.
Evet ya. Zaten yani siyah haline baktım, siyah haliyle görünce gözleri görünmüyor. Her yeri siyah olduğu için.
Evet.
Gözleri görünmüyor oyunda.
Evet, nereye gidiyoruz Ahmet Erdem? Anlat lütfen.
Çiftliğe geldim baba.
Atla çiftlikte ne yapacağız? Koyun mu güdeceğiz?
Baba bak. Ya, burası kimin çiftliği baba?
Ali Baba'nın çiftliği tabii ki.
Evet, Ali Baba'nın çiftliği bura.
Aa, peki burada horozlar var mı?
Yok.
Tavuklar var mı?
Ali Baba istifa etmiş buradan, yok hiçbiri.
Aa, Ali Baba istifa mı etmiş? Demek tavuklar yumurtlamıyor artık. Bırt.
Ali Baba istifa etmiş. Yok Ali Baba. Arkadaşlar evet.
Ali Baba öldü.
Arkadaşlar.
Atın seslerini duyuyorsunuz.
Lan oğlum.
Atın nal sesleri.
Hayır hayır, bunun sesi değil. Bak bizim yürüme sesimiz aslında. Ha, bütün bu canlıların sesleri değişmiyor. Yürüme sesleri.
Ananı.
Şimdi nereye gidiyoruz Ahmet Erdemciğim?
Hay MK2 karabinalar.
Şimdi kendimize ev alacağız.
Ev alacağız. Ben 3+1 istiyorum.
3+1 diye bir şey yok baba.
Allah Allah. Roblox'u yok mu?
Yok.
Roblox'takiler Türklerin ev derdini bilmiyor.
Ay ananın karabinasını.
Evet baba. Hangi ev olsun?
Sağdan ikinci.
Sadece bu mu?
Evet o.
O Roblox'lu.
O zaman onun soldakini ver.
Alamayız.
Solundakini ver.
Bu.
Evet onu al. Çok güzel bir ev. Oo. Aa, nasıl oldu?
Ya hay ananın pistolünü.
Vay, hemen ev yapıldı. Ne kadar güzel ya. Resmen ışınlandı resmen. Şimdi kendi evine geldi değil mi?
Evet. Ama atım diğer bir yerde kaldı. Yani tekrar at spawn etmeliyim. Evet.
Ne yapmalısın?
Tamam, tekrar atımı spawn ettim.
Adını spawn ediyor.
Allah Allah.
Şuraya park edeyim.
Lan.
Atın park ediyorsun.
Hay oho.
He.
Çok komiksin.
Ya nereden buldun be kral?
<laughs>
Çünkü park ediliyor.
Aa.
Aa, dur baba, sana bir şey göstereceğim.
Burada havuz mu var?
He var. Baba.
Aha. La boğulacak. Aha çıktı. Zıplaya zıplaya çıktı. Vay. Havuz başında oturdu.
Baba. Şimdi sana göstermek istediğim bir tane gizli geçit var. Şu anda o gizli geçite gidiyoruz.
Vay, bu da bizim jetimiz mi?
Nereden Tüfeğini.
Nedense Roblox'ta her yere zıplayarak gitmek daha avantajlı. Neden? Çünkü zıplayarak gidince daha hızlı. Roblox'ta. Gerçek hayatta da.
Gerçekten de öyle. Vay, şimdi nereye gidiyor Roblox?
Şu anda baba sana bir tane gizli geçit göstereceğim.
Gizli ha, çok mu gizli ya?
Evet, dünyanın en gizli geçitlerinden biri.
Şimdi burası bir otobüs durağı.
Evet.
Buraya iniyorsun babacığım. Şu evi görüyorsun değil mi evi?
Evet.
O ev resmine tıklıyorsun böyle baba.
Hmm.
Sonra buraya geliyorsun baba. Böyle duvardan geçiyorsun. Sonra da lan böyle buradaki duvarlarda da böyle gizli geçitler var. Nereden geri dönülüyor? Buradan. Böyle açıyorsun. Tamam. Eğer baba burada beklemeli durmak istiyorsan, yani buradan direkt çıkmak istemiyorsan böyle mavi yerde bekleyeceksin, direkt seni atıyor.
Evet. Evet. Hmm. Hmm.
Birazcık orada bekliyorsun. Az önce yanımızda biri vardı. O herhalde bu gizli geçit öğrenmiş hacker olarak.
Hmm. Hmm.
Herhalde hacker.
Haçker.
Neredeydi lan bizim at? He tamam burada. Aa baba dur. Parkta eğlenelim mi senle?
Ah.
Baba senle parkta eğlenelim mi?
Vurun lan onu.
Baba parkta eğlenelim mi?
Evet evet. Bence de. O kaydırak varmış hem de kocaman. Oğlum daha bu niye zıplıyor?
Ya böyle havuzların yanında zıplamalı şeyler olur ya, ondan yapmış Roblox.
Oo. Vay be, çok güzel. Ama elbiseleriyle girdi çıktı bu havuza. Bu işte bir gariplik yok mu? Yoksa mayosunu evde mi unuttu Ahmet Erdem?
<laughs> Roblox'ta maya diye bir şey yok.
Aa, aa. Bak yine elbiseleriyle girdi. Ayıp ayıp be. Adama gülerler be.
<laughs> Ben Roblox'u bilmeyen ve Roblox'a konuşan adam.
Uy. Hala M2 çıkarabiliriz.
8 dakika olmuş. Tamam 2 dakika sonra bitecek.
Aha o su içilmiyor Roblox. Bu havuz suyu içilmez Roblox. Bak ya.
İçmiyorum ki zaten. Yüzüyorum.
İçiyor galiba. Bak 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 bak.
Hayır içmiyorum.
Abdest mi alıyor, içiyor mu? Ne yapıyor bu bak ya.
İçmiyorum, yüzüyorum.
Roblox, Roblox, şaşkın Roblox. Ay.
Nerede bizim atımız? Nerede bizim atımız? Nerede atımız? Nerede, nerede, nerede? Bizim atımız. Nerede, nerede, nerede?
Atımı kaybettim. Hükümsüzdür.
<laughs> 9 dakika, bir dakika sonra. Hayır bak 9. Hayır. Eve gidip bak.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirmek için atla en son eve gidiyoruz. Orada da videomuzu bugünlük bitireceğiz. Umarız beğenirsiniz videoyu ve abone olmayı unutmazsınız. Ahmet Erdem ve Doğan Demiral'dan sevgiler, saygılar.
Abuzettin kıllı bacak.
Bu da Parazit Yusuf Eymen'di.
<laughs>
Video paraziti.
Ben orada adam kesiyorum. Kafa parçalıyorum.
Evet abim yine.
Evet, hadi Ahmet Erdem bitir artık.
Ben evimi bulayım. He tamam. Bu dedim benim ev. Bilmiyorum hangisiydi. Hangisiydi lan benim ev?
Al içinde patlasın.
Neyse arkadaşlar. Oo baba 10 dakika geçmiş. Arkadaşlar umarım abone olursunuz. Videoyu da beğenirseniz. Görüşürüz. Bay bay.
5,5.
Hemen videoyu kapatayım. Ne?